Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi kar canavarı yeti tsunamisine karşı evlerimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, birazdan buraya kar canavarı yeti tsunamisi gelecek. Bakalım kim kazanacak?
Tabii ki de kardeşim ben kazanacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle burada alanlarımız var. Bu alanlara evlerimizi yapacağız. Yani güvenli ev yapmamız lazım. Ve bu köpeklerimizi korumamız lazım. Ve arkadaşlar yedi dakika dakikamız var. yedi dakika sonra buraya kar canavarı yeti tsunamisi gelecek. Ve sonra evlerimizden çıkıp arkadaşlar buradaki güvenli eve gitmeye çalışacağız. Elmas güvenli eve ilk giden elmas ödüllerini kazanacak birader, tamam mı?
Tamamdır birader, yani ben kazanacağım.
<laughs> Ya kardeşim git şuradan. Tabii ki de ben kazanacağım oğlum.
Hayır, ben kazanacağım dedim.
Hadi buradan yürü git.
Arkadaşlar eğer bu videoya like atmazsanız ben bu köpeği öldüreceğim, tamam mı?
Lan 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 dur oğlum, ne yapıyorsun?
Evet öldürürüm arkadaşlar. Herkes gitsin şimdi bu videoyu beğensin. Yoksa Gürol'un köpeği ölür.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Yoksa Deli Arda benim köpeğimi öldürecekmiş.
Evet öldürürüm, oyunu kaybedersin.
Hayır hayır lütfen öldürme, lütfen öldürme. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun, yoksa Arda öldürecek.
Hadi bakalım şöyle. Tamamdır kardeşim, herkes videoyu beğenmiş.
Oh be, teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi bakalım kardeşim. İlk önce kim bassın düğmeye?
Ee, sen bas birader.
Tamamdır o zaman basıyorum. Acaba bana kim ne çıkacak arkadaşlar? Bastım bakalım. Of kardeşim bana katman kayası çıktı. Bas bakalım sen şimdi ne çıkacak?
Basıyorum. Lan bu ne oğlum, toprak çıktı.
<laughs> Arkadaşlar Arda'ya toprak çıktı. <laughs> Arda sen evinin karşısını topraktan yapacaksın. Ben ise katman kayasından yapacağım. Gördün mü?
Of ya, ne yapacağım ben? Ben de katman kayasından.
Lan hayır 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 hayır. Böyle yapmak yok kardeşim. Bana ne, oyun bozancılık yapmak yok. Ben katman kayasından yapacağım.
Hop tamam tamam, ben topraktan yapacağım.
Neyse bakalım arkadaşlar, biz evimizi şöyle katman kayasından yapalım. Arda ise gitsin topraktan yapsın.
Ya deme öyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, Arda gidecek şimdi topraktan yapacak. Ben de böyle katman kayasından yapacağım ve köpeğimi koruyacağım.
Bak öldürürüm köpeğini.
Lan hayır öldüremezsin. İddia vardı kardeşim. İddiayı kazandım. Herkes diyor ben de git buradan.
Ha, doğru söylüyorsun, evet.
<laughs> Hadi bakalım neyse. Şöyle bakalım Çalışkan. Şimdi şöyle katman kayasından evimizi biz yapmaya şöyle devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir ev yapacağım. Çok da güvenli olacak, göreceksiniz. Hatta arkadaşlar yemin ediyorum ki köpeğime daha özel bir oda yapacağım.
Arkadaşlar ben de köpeğime özel bir oda yapacağım.
Lan benden duydun.
Yo, senden falan duymadım.
Evet evet benden duydun kardeşim. Ben özel oda yapacağım dedin. Sen de yapacaksın dedin.
Yo hayır, ben sana duymadım.
İyi be, tamam tamam, ne yapıyorsan yap kardeşim. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar evimizi biz yapmaya devam edelim. Git buradan kardeşim, bak bir de geldi evimi kırdı ya arkadaşlar. Deli vallahi Arda ya, deli Arda. Neyse şöyle şuraları şöyle kapatalım güzelce. Hop tamamdır. Şurada şöyle koyalım. Evet arkadaşlar evimiz vallahi efsane olacak. Çok iyi ev olacak. Ve arkadaşlar bu elmas ödülünü ben kazanacağım dediğim gibi yani. Şöyle şuraları şöyle kapatalım. Şuradan şöyle şimdi tavanı kapatacağız. Şöyle hop bu tarafları şöyle kapatalım.
Ben de kapatıyorum birader, ben de.
Bakayım kardeşim sen toprakların fakir evini yapıyor musun?
Ya Fakir evi değil bu birader. Al ben de evini kırarım.
Tamam lan, o zaman ben de kırarım kardeşim. Al, görüyor musun bak, görüyor musun?
Tamam tamam yapma yapma yapma.
Bak eğer bir daha beni sinirlendirirsen kardeşim ne yaparım biliyor musun? Bak bu T N T'leri görüyorsun değil mi? Bu T N T'lerle evini patlatayım mı lan senin? Patlatayım mı? Bana bak bana.
<laughs>
Ya Arda ağlıyor musun kardeşim?
Git buradan birader. Bir daha benimle konuşma.
Arkadaşlar Arda deve kuşu gibi, gibi gitti, kafasını kuma gömdü ya. Kardeşim bana bak bana.
Ee, ne var?
Lan gel, nereye gidiyorsun oğlum? Deve kuşu değilsin sen. Gel buraya kardeşim. Özür dilerim tamam. Vallahi bak birader. Eğer gelmezsen vallahi kafana kaka yaparım bak. Yemin ediyorum kaka yaparım, tamam mı?
Ee, tamam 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 tamam. Çıktım birader çıktım. Aa, lan T N T var evimde.
Evet kardeşim, onları ben koydum. Eğer şımarmaya devam edersen vallahi acımam, evini patlatırım. Neyse bakalım arkadaşlar, şöyle tavanımızı biz yapmaya devam edelim. Evimizi hızlı bir şekilde yapalım. Kardeşim.
Aa!
Birader kaç dakika kaldı biliyor musun?
Kaç dakika kaldı?
Son otuz saniye.
Ne? otuz saniye mi?
Şaka yaptım şaka. Ulan ne kadar da korktun lan.
Evet birader daha çünkü evimi bitirmedim.
Şaka yaptım kardeşim. Tam dört dakikamız var. dört dakika sonra buraya gelecek. Ne, ne yapıyorsun orada sen?
La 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 la. Ne yapıyor birader?
Arda ne yapıyorsun oğlum sen, evin etrafında niye dönüyorsun?
Ee, görünüyorum kardeşim işte öyle.
Ulan var ya sen bir işler karıştırırsın ama hadi neyse bakalım. Foyası birazdan ortaya çıkar. Neyse bakalım arkadaşlar, biz de şöyle camlarımızı koymaya şöyle devam edelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar evimiz çok güzel oluyor. Baksanız her tarafı görebiliyorum ve katman kayasından ne yaparsanız yap, yapın hiç bir şey olmaz bu ev arkadaşlar. Lan bu ses nereden geliyor? Aa, T N T sesi geliyor. Allah! Aa, lan ne oluyor? Ne oluyor? Aa, köpeğim! Köpeğime zarar geldi. Canım köpeğim benim. Aa, aa, aa. Gel buraya. Birader T N T patladı.
Ha birader ne oldu öyle?
Anlamadım kardeşim. Bir yerde T N T patladı ve evimin camları kırıldı. Arkadaşlar evime birisi T N T attı. Lan Arda yoksa sen mi attın?
Yo birader ben bir şey atmadım.
Ulan bak Arda neredesin lan? Neredesin diyorum sana.
Ee, evimdeyim.
Evinde misin? Aa bak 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 şuna bak ya. Kardeşim gitmiş bir de. Ulan senin var ya, gel lan buraya. Sen yaptın değil mi lan onu?
Hadi bakalım gidiyorum ben, görüşürüz.
Var ya bunun intikamını alacağım ben. Merak etme sen. Arkadaşlar sizlere söz veriyorum, bunun intikamını var ya çok acı bir şekilde alacağım. Gitti bir de köpeğime zarar verdi. Ulan bari evi patlatacaksın. Köpeğinden ne istiyorsun cani seni. Hadi bakalım şöyle. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar, tamamdır. Ve kapılarımızı koyalım buraya. Şöyle alalım bakalım kapılarımızı, tamamdır, kapılarımızı da koyduk. Şimdi arkadaşlar Arda'dan intikam alma zamanı. Bak bak şuna bakın nasıl da bakıyor. Ne bakıyorsun lan?
Evet öyle bakıyorum birader.
Lan nereye kayboldun oğlum?
Buradayım.
Şuna bak ya, şuna bak ya. Git kardeşim buradan. Bak eğer gitmezsen yemin ediyorum seninle ömür billah konuşmam.
Tamam tamam özür dilerim, sen şaka yapayım dedim.
Şaka falan yapma ve beni de izleme kardeşim. Al bu camları o zaman kapatırım. Sen izleyeceksen ben bu camları böyle kapatırım abicim ve beni izleyemezsin.
Ya.
Evet izleyemezsin.
Aa, lan gitsene oğlum ya, git başımdan.
Birader özür dilemek için geldim.
Dileme istemiyorum, git buradan. Nereye gitti şimdi arkadaşlar o? Tamamdır, beni göremiyor. Şimdi arkadaşlar Arda'yı aşağıdan bir tane tünel yapacağım ve onu korkutacağım. İyi izleyin çalışkan sizi. Dediğim gibi ben intikamımı alırım dedim ve alırım arkadaşlar. Deli fişe korkutacağım onu. İyi izleyin şimdi.
La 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 la. Şöyle şuralara bloklarımızı koyalım. Vallahi var ya, evim çok iyi oluyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben kazanacağım.
Bak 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 nasıl da konuşuyor. <laughs> Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şuraya şöyle kıralım bakalım, tamamdır. Buradan şöyle yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Hoppala. Evet, görmüş olduğunuz gibi evine geldik onun. Şöyle merdiven alalım elimize. Sessiz bir şekilde şuraları şöyle koyalım. Tamamdır. Bakalım şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar.
La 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 la.
Birader!
Allah! Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum nereden geldin? İyi misin, cin misin sen?
Bak kardeşim, tünel yaptım.
Ha, tünel mi yaptın? Vay canına. O senin evine gidiyorum.
Evet kardeşim. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da korkuttum onu.
Buralara bundan sonra cam koyuyorum birader. Sana güvenmiyorum. Gelmişsin tünel yapmışsın.
Neyse bakalım arkadaşlar, Arda'yı korkutma görevimiz başarılı olduğuna göre artık evime rahat bir şekilde gidebilirim. Arda kardeşim.
Al birader. Sana çiçek verdim.
Oh, çiçek mi verdin? Bu ne?
Birader senin en sevdiğin çiçek kara hindiba. Haydi bakalım görüşürüz.
Oh, arkadaşlar baksanıza, Arda bana çiçek verdi ya. Ne kadar da tatlı. Yerim lan seni ben.
Evet birader, bundan sonra dost olacağız, tamam mı? Kavga etmek, gürültü. Aa, bir dakika. Birader yağmur mu yağıyor?
Bilmiyorum ki kardeşim. Oh ulan yağmur yağıyor. Hayır olamaz. Kardeşim yağmur demek ne demek?
Ne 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 demekti?
Kardeşim yağmur yağması demek tsunami'nin gelmesi demek.
Ne yapacağız?
Kardeşim çabuk acilen evine git. Çabuk acilen. Oğlum niye geldin buraya?
Birader ben korkuyorum tek başıma.
Oğlum manyak mısın? Köpeğin orada.
Evet doğru birader. En iyisi ben gideyim. Hadi bakalım görüşürüz.
<laughs> Oğlum ya manyak ya. Oh, hayır olamaz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kar, kar canavarı tsunamisi geliyor.
Birader korkuyorum.
Korkmana gerek yok kardeşim. Korkmana gerek yok. Arkadaşlar şuna baksanıza ne kadar da korkunç. Kar canavarı yeti tsunamisi. Vay canına. Her tarafta bir sürü kar canavarı yetiler var arkadaşlar. Neyse bu kapılar kapalı. Allah birader.
Kardeşim.
Kardeşim olamaz. Kapılarım kırılıyor.
Benim de birader kapılarım kırılıyor.
Arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Köpeğim benim, canım köpeğim. Hu, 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 hu. Tamamdır, korkmana gerek yok. Şimdi buradan çıkacağız, tamam mı canım oğlum benim? Buradan çıkacağız ve hiçbir şey kalmayacak. Ödülü biz kazanacağız.
Birader ne yapacağım?
Bekle kardeşim. Biraz daha beklemen gerekiyor. Lanet olsun arkadaşlar, kapılar dediğim gibi gittikçe kırılıyor ya. <laughs> Birazdan buradan çıkacağız. Hadi bakalım kardeşim, o zaman hazırlan.
Tamamdır birader, hazırlanıyorum.
Şöyle arkadaşlar köpeğimizi alalım biz elimize. Şöyle tutalım. Hadi bakalım canım köpeğim. Buradan gidiyoruz. Birader hazır mısın?
Hazırım birader.
O zaman üç, iki, bir ve kaçış başlasın. Hadi bakalım şöyle, Allah çıkamıyorum. Şuradan çıkalım. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan yukarı doğru çıkıyoruz.
Birader neredesin?
Bilmiyorum arkadaşlar, hiçbir tarafa göremiyorum. Her taraf kar canavarı yeti tsunamisiyle dolu. Aha lan Arda çıkmış bile yukarı. Allah arkadaşlar nefessizlikten ölüyorum. Boğuluyorum birader, boğuluyorum.
Birader ben gidiyorum, ben kazanacağım.
Hayır kazanamazsın, kazanamazsın, gel lan buraya. Arkadaşlar bunu benim kazanmam lazım. Ne, ne yapıyorsun lan, vuruyor mu bana sen?
Evet vuruyorum, al bakalım.
Hayır arkadaşlar. Hayır hayır hayır, gel bakalım köpeğim, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Hayır Arda kazanamazsın birader, vallahi kazanamazsın.
Hayır düştüm.
<laughs> İşte bu arkadaşlar ve bu yarışmanın kazananı benim. Birader neredesin?
Aşağıya düştüm.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Dediğim gibi yarışmayı ben kazandım. Bakalım şurası sandığın içine. Of, elmaslara bakın be. Bu elmaslarla var ya bir sürü şeyler satın alacağım. Yeni araba alacağım. Lan nereden geldin buraya sen?
Birader ya elmasları verirsin ya da canını alırım senin.
Tamam lan, tamam tamam. Al kardeşim. O zaman yarısını vereyim sana, tamam mı?
Ha tamamdır, güzel. Ama bana hepsini ver birader, hepsini.
Tamam lan tamam al. Al, kapıyı kapattım, gelemezsin.
Geldim, ver bakayım hepsini.
Tamam kardeşim ya, of ya. Al vallahi daha kalmadı, tamam mı?
Emin misin?
Aha, evet evet daha elmasım kalmadı kardeşim.
İyi tamam, böyle adam ol kardeşim.
Neyse bakalım çalışkan size. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kar canavarı yeti tsunamisine karşı geldik ve kazanan kişi ben oldum. Arda hileyle benim elmaslarımı aldı. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bak dostum solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsan eğer inşallah bütün duaların ve dileklerin gerçek olacakmış. Amin. Hadi bakalım tıklayın. Görüşürüz ve kendinize bakın. Öpün hepinize çalışkanse. Bye bye.